Force shield ready. Construction complete.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün günlerden Yuri Red Alert'teyiz ama bu sefer tehlikeli bir ekiple baş başayız. Bunları yenmek kolay değil. Bunlar çünkü gerçekten Yuri. Yapay zekanın en tehlikeli hali arkadaşlar bunlar. Burayı nasıl yenebiliriz biliyor musunuz? Şöyle bakıyorum etrafa. Karargahlar nerede? Merkezde. Karargahların yetişme şansımız yok. Gemiyle bu işi bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Bu işi ne yapacağız? Yine lazer silahlarıyla yetişeceğiz. Bu işi bitireceğiz. Hemen şöyle yapalım. Oo, uzağa kurduk ya. Yanlış yaptık. Nereye kuralım şunu? Şuraya bir yere kuralım. Şuradan girme şansımız var mı? Buradan girilebilir. Şuraya
New rally point established.
biraz asker indirelim. Sonra şuraya bakıyoruz. Düşman bölgesi neresi? Şurası. Saldırı, saldırı anını görüyor musunuz arkadaşlar?
Point established. Unit promoted. Building. Unit ready. Lightning storm ready.
Şuradan mı girelim diyeceğim ama
Construction complete.
şurası biraz daha cazip geliyor arkadaşlar. Şuraya indirin.
New rally point established. Unit ready. Unit promoted. Unit ready. Unit ready.
Şuraya kurduk bakalım sistemimizi. Bir enerji, enerji ihtiyacımız daha var arkadaşlar.
Building.
Düşman çok tehlikeli bölgede.
Construction complete. Unit ready.
Hemen paramız varken adam çıkaralım arkadaşlar.
Training. Unit ready. Unit ready.
Yaklaşmasınlar yanımıza. Çünkü bunlar bunların saldırma sistemleri çok farklı arkadaşlar. Bunlar çok tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli. Yuri oyunların en tehlikelisi arkadaşlar. Yapay zekanın daha ilerisinde bir zekaya sahip bir saldırı mekanizmaları var.
Unit ready.
Burası bizim teknoloji bölgemiz arkadaşlar. Şimdi düşman geliyor. Bakın.
Unit ready.
Evet. Düşmanın saldırma yöntemleri değişti arkadaşlar.
Şimdi öncelikle şeyle gelecek. Bu şekil gelecek. Bundan sonra görün, inanın bana çok tehlikeli gelecek. Biz lazer tanklarımızı çoğaltalım. Bunları bir anda yok, yok etmezsek bunlar çok değişik bir çalışma performansları var arkadaşlar. Bunlar çalışma sistemleri çok savaş sistemleri çok aykırı. Çok aykırı savaşıyorlar. Şuraya kadar girelim mi? Girin şuraya kadar bakalım. Şurada çatışmayı başlatın. Evet. Arkadaşlar bunların oraya bir dalarsak var ya, mahvedecekler bizi. Korkunç bir saldırı teknolojileri var. Şunu da bir kuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır mısınız saldırmaya arkadaşlar? Şimdi bakın, saldırdıktan sonra nasıl bir olayla karşı karşıya kalacağız, iyi izleyin. Şuraya bir nükleer attık. İşte çatışma başladı arkadaşlar. Şimdi görün ortalığı. Ortalık savaş alanına dönecek. İyice kızdırdık düşmanı, bakalım ne yapacaklar. Aha. Şimdi sıçtık arkadaşlar. Şimdi gerçekten sıçtık. Ya girdik ya girdik. Giremezsek mahv mahvolacağız. Ordu gibi gelecekler bakın. İlk saldırıya bakın şimdi bakın. Şunu, şu iti vurun. Şunu niye vurmuyorsunuz? Çabuk şunu vurun, şunu şunu. Gitti. Gittiniz oğlum, gittiniz. Vurun şunu, vurun. Lan vursanız da şunu, amına koduklarım. Öküz müsünüz?
Amına kodum öküzleri ya. Vurun şu amına kodum şu şuraya da vurun. Öküz gibi duruyorlar lan. Oğlum acımayın bunlar, acımayın. Bunlar çok tehlikeliler. Bu oyun sürecek arkadaşlar. Bu oyun çok sıkı sıkıntı olacak. Geliyorlar.
Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit ready.
Hadi oğlum hadi nükleerinizi vurun. Hadi çabuk. Girin şuraya girin.
Ready. Unit promoted. Unit ready.
Bunları normal atamayız arkadaşlar.
Warning, genetic mutator activated. Unit lost. Nuclear missile ready. Select
Nereye nükleer atalım, nereye nükleer atalım?
lost.
En belalı neresi? Şurayı patlatın arkadaşlar. Şurası çok tehlikeli.
Nuclear missile launched.
Üç tane teknoloji arka arkaya patlatın yoksa bunlar var ya bizi mahvedecekler.
Psychic dominance.
Hadi elinizi çabuk tutun hadi.
Unit ready.
Şurayı patlatın.
Unit lost. Select target. Warning, lightning storm
Hadi elinizi çabuk tutun hadi. Aha gittik. Aha da gittik.
Unit ready. Unit ready. Unit promoted. Unit ready. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit ready.
Lan vursana şunu.
Promoted. Unit promoted. Unit ready. Insufficient funds. Genetic mutator ready. Unit lost. Unit ready.
Bu işi bitirmezseniz işimiz çok zor arkadaşlar.
Unit promoted. Our base is under attack.
Unit ready. Unit promoted. Unit promoted. Unit promoted. Unit promoted. Unit promoted.
Burası çok tehlikeli oldu arkadaşlar. Çok tehlikeli oldu burası. Çok. Şuraya bir...
Target.
Burayı mahvetme.
Warning, genetic mutator activated. Unit ready. Unit lost.
Hadi bitirin şurayı, bitirin şurayı.
Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
Çok tehlikeliler, çok. Buraya girmemiz lazım. Burayı bitirmezsek burası işimiz çok zor olacak arkadaşlar. Çok zor olacak işimiz.
Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
Hadi çabuk olun, çabuk, elim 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 yoruldu, hadi.
Nuclear missile ready. Unit ready. Unit promoted. Psychic dominator ready. Select target. Lightning storm ready. Warning, nuclear missile launched. Unit ready. Select target. Warning, lightning storm created. Genetic mutator ready.
Hadi bitirin şunu, bitirin. Çok uğraştırıyorsun, çok. Korkunç bir saldırı var burada. Girin şuraya. Seni gir şuraya. Patlat şunu.
Insufficient funds. Unit lost.
Gir içeri. Girin ya, dağıtın şuraya. Gir, girin dağıtın.
Unit promoted. Unit ready.
Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit promoted. Unit ready. Unit promoted.
Gelin şuraya.
Select target. Warning, genetic mutator activated. Unit lost.
Elim yoruldu şerefsim var ya, elim yoruldu elim.
Unit lost. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit lost. Nuclear missile ready. Select target. Warning, nuclear missile launched. Unit lost. Lightning storm ready. Psychic dominator ready. Unit lost.
Çok kötü yordu ama bu oyun da bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.